Günaydın arkadaşlar. Bugün biraz nostalji, biraz 94'lü yıllardan alıntı yaparak sizleri selamlıyorum. 94'lü yıllarda 26 yaşında olan Ekrem İmamoğlu, sen bu olayı iyi dinle he mi? Sayın Ekrem İmamoğlu, 94 yılında Sayın Recep Tayyip Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Onun öncesinde de Sayın Kemal Bey, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun müdürü. Bay Kemal, hakaret olarak sakın algılama, nostalji yapıyoruz dedik ya. Kardeşane hatırlatayım. İSKİ vardı, İSKİ. Sayın Cumhurbaşkanımız o tarihlerde kendisi henüz daha belediye başkanı değildi. Refah Partisi İstanbul İl Başkanıydı. Tabi İSKİ skandalı sürecinde Oya Başar'ın eşi Levent Kırca Kanal D'de, TRT'de, Star'da neyse şovda skeçler yapıyordu. Tomaların önünde yıkanıyordu. İşte İSKİ'ye vurgu yaparak sular akmıyordu. Haliç'in pis kokularını, İstanbul'un çöp dağlarıyla ilgili Oya Başar, sen hayattasın Oya Başar. Kendini Allah'tan etme. Çık. Dik dur. O süreci anlat. Skeçleriniz Türkiye'de o yaşlarda ben 28 yaşındaydım ve çevrede çok beğeniliyordu. Yani o eğlence olarak, orta direğin eğlencesi olarak Levent Kırca bir ekoldü. Tabii İSKİ skandallarının yaşandığı 90'lı yıllarda, 92'li, 91'li yılları anlatıyorum veya 93'lü yıllarda Sayın Oya Başar o tarihlerin canlı şahididir. İstanbul'da yaşanan su sorunu ki yaşam için önemlidir su. Bugün Tunceli Belediye Başkanı dürüstlüğüyle kendisine de saygı duyuyorum. Suyu Tunceli'de bedava yapmıştır. O tarihte tabii <coughs> İSKİ yani Cumhuriyet Halk Partisi, Mustafa Kemal Atatürk'ün emaneti olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı İSKİ skandallarının yaşandığı o süreçte İstanbul çöp dağları, su yok, Haliç pis kokuyor, leş, kanalizasyon oraya akıyor. Tabi Sayın Ekrem İmamoğlu ya üniversiteyi yeni bitirmiştin ya da üniversiteyi bitirmiş, o zaman işte mesleğini yapmak için belki de yeni nişanlanmıştın. Allah mesut etsin. Yani yaz bir delikanlıydın. Kendini Allah'tan etme Ekrem İmamoğlu. Şimdi insanlığa hizmete bakınca 4 yılda 4 baraj yapan, Haliç'i Haliç yapan, İstanbul'un çöp dağlarını yeşile, ağaçlara çeviren, yaşanabilir bir İstanbul yapan Recep Tayyip Erdoğan'a o gün için İSKİ skandallarının yaşandığı, İSKİ skandallarının ne olduğunu da arkadaşlar ben açıklamayayım. Bay Kemal gerek görürse o zaman SSK müdürüydü veya 26 yaşında 90'lı yıllarda 22 yaşında olan genç Yağız delikanlı Ekrem İmamoğlu. Çünkü parti gençlik kollarında filan Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütlerinde olduğunu söyleyen Ekrem İmamoğlu açıklasın. Veya Google'a girin, Google amcanıza girin. Google amca size İSKİ skandalının ne olduğunu, yani o süreçte neler olduğunu, sekreterler neler yaşandığını Google yazıyor zaten İstanbul'la ilgili. Şimdi o tarihlerde yine Metin Akpınar ve Zeki Alasya. Zeki Alasya rahmet oldu, öldü, Allah rahmet etsin. Hakka yürümüş o zaman, yürüdü. Metin Akpınar da yine filmlerinde, skeçlerinde, o tarihlerde İSKİ skandalına bakın altını çiziyorum. Aynı Levent Kırca gibi Oya Başar bugün hayatta. Metin Akpınar kendini Allah'tan etme, delikanlı oyna oğlum. Delikanlı oyna. O tarihte de sen İSKİ skandalıyla ilgili dönemin belediye başkanını skeçlerinde konu edebiliyordun. Ne oldu da şu an Recep Tayyip Erdoğan düşmanı oldunuz arkadaşlar ya? Oya Başar sana söylüyorum ya. Ne oldu da ne değişti arkadaşlar? Ne oldu? İnsanlığa hizmet eden adam kötü oluyor.
Çöp dağları olan, bok götüren Haliç, su sorunu yaşayan İstanbul'da su sorunu yaşatan adamlar cici oluyorlar. Yani insanlık adına özellikle ülkemin aydınları var ya, ülkemin aydınları, yani onları da buradan davetiye gönderiyorum kardeşane. Ya arkadaşlar, yani çıkıp deyin ki bu Deniz kardeşimiz bazı şeyleri değil tamamını doğru söylüyor. Altına imzamızı atarız deyin ya. <coughs> Kötü. Hep kötü. Başka bir derdiniz yok. Yani ne oldu da Recep Tayyip Erdoğan'ın düşmanı oldunuz? Şimdi bugün insan ölür kalır eserim diyebileceği hizmetinde de 3 dönem 15 yıl İnegöl'de hizmet etmiş Bay Ali Nur Aktaş, İnsan ölür kalır eserim diyebileceği, yani Recep Tayyip Erdoğan gibi Haliç'i, çöp dağlarını ve su sorununu çözerek icraatlar yapan Recep Tayyip Erdoğan gibi hangi bir esere imza attınız? Ali Nur Aktaş, cevap hakkı sana doğuyor. Kardeşane soruyorum, kavga yok bizim aramızda. Yani gel buraya Ali Nur Aktaş kardeşim diyorum sana. Çıkıp anlat şu millete ya. Yani çim ekmekle, kurdele kesmekle belediyecilik oluyorsa bu millete böyle belediyecilik yapılıyor de bu millet seni zaten takdir ediyorsa ediyordur. Etmiyorsa da zaten 2024 yılında Mart ayında oğlunun şirketlerinin başına geçersin. Pimapen işine devam edersin. Hayırlı uğurlu olsun. Sayın Cumhurbaşkanım, ben deprem bölgesine gittim Sayın Cumhurbaşkanım. 11 ili gidip gezdim Sayın Cumhurbaşkanım. Ben 11 ili gezdiğimde Hatay, Antakya tarafında Hatay'ı belediye başkanı tıp doktoru, doktor yani. Bir diğeri mühendis, bir diğeri mimar. Yani Sayın Cumhurbaşkanım, affınıza sığınarak söylüyorum. Eğer bu ülkede diploma, mühendis, doktor, mimar, bu diploma eğer bir çizgi olsaydı, bir düzenimizdeki kırmızı çizgimiz olsaydı, inanın Sayın Cumhurbaşkanım, o şehirler yıkılmazdı.
Çekik gözlü Japonlar, yani 1 metre 50 santim, 1 metre 60 santim olan, 1 metre 40 santim olan o çekik gözlü insanlar, Japonlar için söylüyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Yani yaptıkları konutlar, yaptıkları gökdelenler, inanın bizden bir farkları da yok onların. Eğer onlar bu işi başarabiliyorsa ve Sayın Cumhurbaşkanım 4 yılda 4 baraj yaparak görev süresince 4 yıl içinde İstanbul'un çöp dağlarını sıfırlayarak, Haliç'i yaşanabilir bir Haliç yaparak tarihe, o günkü tarihe hizmet için insanlığa hizmet parolasıyla çıktığınız o kutsal davada zor olanı başardınız. Sayın Cumhurbaşkanım, Emir Sultan Hazretlerinin, Üftade Hazretlerinin, Şehit Padişah 1. Murat Hüdaverdigar Hazretlerinin manevi makamı olan bir annenin ey oğul diye hitap edip abdestsiz gezme, abdestsiz ayak basma dediği Ulu Çınar'ın dallarından Osmanlı İmparatorluğu'na ilk başkentlik etmiş Bursa'yı sizden istiyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, merhum anneciğiniz Tenzile Erdoğan hanımefendinin yüzü suyu hürmetine Bursa'yı, Evliyalar Enbiyalar şehri Bursa'yı sizden istiyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Hizmetin nasıl yapılacağını 23 yıldır Ankara'da, 23 yıldır Ankara'da siyaseti, siyasi partileri, siyasi parti içindeki hiyerarşiyi İstanbul, İzmir, Ankara, Bursa, <coughs> Trabzon, Kayseri, Mersin, Adana, Erzurum, memleketim Diyarbakır'da dahil gittiğim her şehirde ve depremde de gittiğim 11 ilde şehirciliğin nasıl yapılacağını, bir şehrin nasıl yönetilebileceğini, nasıl hizmet edileceğini, yıkılmayan binalar, İnsan yaşamı önemlidir Sayın Cumhurbaşkanım. Yıkılmayan binaların nasıl Japonlarda olduğu gibi yapılacağını Ben 23 senede bunun hem çıraklığını hem kalfalığını daha henüz usta olamadım Sayın Cumhurbaşkanım. Takdir ve teksiplerinizle, tensiplerinizle inşallah Rabbimin de yardımıyla, sizin de desteğinizle sizden Bursa'yı istiyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Bursa nasıl yönetilir? Ortak akılla Bursa nasıl yönetilir? 17 ilçesiyle, ilçe halklarıyla Bursa nasıl yönetilir? Ben bunu belki bir ilk, yani sizin elinize ben siyasi yaşamda hayat var oldukça ben elinize su dökemem bu konularda. Fakat ben İstanbul'u İstanbullularla nasıl yönettiğinizi ve İstanbulluların o sevgi teveccühünü 4 yılda 4 baraj yaparak İstanbul'un çöp dağlarını yaşanabilir çiçek bahçesi yaparak, Haliç'i Haliç yaparak, yaşanılabilir Haliç yaparak yaptığınız hizmetlere şahitim Sayın Cumhurbaşkanım. Ve ben şu an 54 yaşındayım. Siz o hizmetleri yaptığınızda ben 28 yaşındaydım. Gök kubbe altında mahşeri dünyada o din günü, o din günü eğer Allah'ın huzurunda ola ki İstanbul konu olursa Sayın Cumhurbaşkanım ben yaptıklarınıza şahitim. Şahitim, şahitim. Bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanım bir kez daha yüce makamınıza, hoşgörünüze, izninize sığınarak sizden Emir Sultan Hazretlerinin hizmet ettiği, Üftade Hazretlerinin gelip hizmet ettiği, Hacı Bayram Veli'nin, Somuncu Baba'nın, Şehit Padişah 1. Murat'ın, Ertuğrul Gazi'nin, Yıldırım Beyazıt'ın, Osman Gazi, kurucusu Osman Gazi, Orhan Gazi'nin kabirlerinin de olduğu, hizmet ettiği, hizmet için geldiği Bursa'yı sizden istiyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Duha suresi 10. ayeti iste diyor Sayın Cumhurbaşkanım, iste. Kurban olduğum Allah dilimin bağını çözdükçe, göğsümü genişlettikçe ben Sayın Cumhurbaşkanım sizden Bursa'yı istiyorum. Bursa'yı ben yönetmeye talibim Sayın Cumhurbaşkanım. Çünkü 4 yılda 4 baraj yapan, İstanbul'un çöp dağlarını çiçek bahçesine çeviren, Haliç'i yaşanabilir Haliç yapan Sayın Recep Tayyip Erdoğan, ben yerel yöneticiliği Okuyarak, gözlemleyerek, bizzat İstanbul'da, Ankara'da, Bursa'da, Balıkesir'de, Kayseri'de, Konya'da,